Merhaba değerli arkadaşlar. Yeni bir başarı hikayesiyle sizlerin karşısındayım. Big Trade Boss eğitim platformu olarak bir arkadaşın daha hayatına dokunmaya çalıştık. Onu finansal anlamda kazançlarını arttırmasında, kendine yeni hedefler koymasında, bu hedeflere ulaşacak stratejileri belirlemesinde ve açık olmak gerekirse de nokta atışı işlemlerle kazanç sağlamasına yardım ettiğimizi en azından şahsi fikrim şimdilik öyle düşünüyorum. Sizi bir arkadaşımla tanıştıracağım. Kendisi bir sene oldu mu bizi Big Trade Boss'a katılalı?
Katılalı 2 sene oldu hocam ama gerçek anlamda 33 gündür, yani canlı eğitimlere 33 gündür gibi.
Hı hı. Eğitimi aldın, katılmadın, ömür boyu erişim hakkından faydalandın. Daha sonra bir boşluk buldun, kendine bir zaman ayırdın ve burada eğitime başladın.
Evet hocam.
Ömer, ben seni tanıyorum da en azından bu videoyu izleyenler de tanısın. Hangi şehirlisin, ne işle uğraşıyorsun, hangi finansal piyasalarla ilgileniyorsun?
Ben Ömer Kul, 26 yaşındayım. Antalya'da yaşıyorum. E-ticaretle uğraşıyorum. Finansal piyasalar olarak da kripto paralarla ilgileniyorum.
Hı hı.
Yakın zamanda sizlerin de desteğiyle Forex'e başlamayı düşünüyorum hocam.
Peki kripto paralarda yatırım yapıyorsun, vadeli de yatırım yapıyorsun, Forex piyasalarında yatırım yapıyorsun. Big Trade Boss'a katılmadan önce nasıl bir trade yaşamın vardı? Yani ne yapıyordun, nasıl öğrenmeye çalışıyordun bu işi veya nasıl kazanç sağlamaya çalışıyordun? Aslında temel amacımız bu. Borsadan nasıl kazanç sağlamaya çalışıyordun? Trade Boss'tan önce nasıl bir trade yaşamın vardı ve ne yapıyordun?
Hocam şöyleydi. Ben Udemy'den, YouTube'dan eğitimler aldığım, izlediğim ama böyle muhatap olabileceğim kimseyi bulamadığım için hani böyle anlatıyorlar destek, direnç, trend anlatıyorlar ama nasıl işleme girmen gerektiği, nasıl çıkman gerektiği, nerede kar alman gerektiği, o psikolojini nasıl yönetmen gerektiği ile ilgili hiçbir şey yoktu. Telegram'da işte sinyal gruplarına da katıldım. Bir işlemde bütün sermayemi, ya kendimce büyük olan bir sermayemi.
Sermayenin, bakın şöyle bir şey söyleyeyim. Sermayenin büyüğü küçüğü olmaz. Doğru kullanılan sermaye, kötü kullanılan sermaye var. Ben aslında şunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar bakın şöyle bir şey söyleyeceğim. Herkes size ne yapmanız gerektiğini söylüyor ama nasıl yapmanız gerektiği hakkında en azından kimsenin fikri yok. Benim şahsi fikrim, bakın bugüne kadar çok fazla kursiyerle muhatap oldum. Her kursiyerimi birebir ararım. Herkesin ortak problemi bu. Herkes onlara akıl veriyor, ne yapması gerektiğini söylüyor ama nasıl yapması gerektiğini söylemiyor. Peki burada kayıplar yaşadın, istediğin sonuçları alamadın. Özür dilerim, burada güneş gözlüğü takmak zorundayım. Güneş çok fazla alıyor. Kırılım noktan ne oldu? Big Trade Boss'a katılmandaki seni cezbeden kısım ne oldu veya sana bunu kim önerdi? Neden bir eğitim almaya kalktın? Durduk yere demedin herhalde, ulan ben bir eğitim alayım, kalkıp gideyim de Big Trade Boss'a da para ödeyeyim, gideyim buradan eğitim aldım demedin. Bir şeyler seni etkiledi, bir şeyler sana güven verdi, bir şeyler sende bu işin bu platformda, bu akademiyle olabileceğine inandın. Bu kısmı merak ediyorum.
Evet hocam. Hocam şöyle oldu. Ben Instagram'da sizi takip ediyordum. Açıkçası herkes gibi düşüncem şuydu. Yani madem para kazanıyorlar, kendileri biliyorlar.
Evet.
Hani neden katılmıyor?
Evet.
Neden eğitim satıyorlar anlamında düşünüyordum. Ama burada hani gerek diğer hocalarım olsun, gerek siz olun, kurstaki abilerimiz olsun. Hani herkesin böyle bir arkadaşlık içerisinde.
Şunu bir sormak istiyorum. Bakın. Bu sorunun cevabını ben vereceğim birazdan. Neden kazanç sağlıyoruz ve neden eğitim veriyoruz? Hani kazanç sağlarken neden eğitim veriyoruz? Her gün akşam canlı trade yapıyoruz.
Evet hocam.
Kazanç sağladığımızı gördün mü?
Evet gördüm hocam.
İnsanlara fayda, bu işlemleri söylüyor muyuz? Nasıl girmesi gerektiğini, ne yapması gerektiğini, gerçek piyasa deneyimini sunuyor muyuz?
Evet hocam.
Ve buradan kazanç sağlıyor muyuz? Evet. Sağlıyoruz. Tamam. Yani para, burada para kısmını ben en azından aştığımızı düşünüyorum. Zaten eğer şunu yapmaya çalışıyoruz. Giren herkesin ilk önce maliyetini çıkarmaya çalışıyoruz.
Evet hocam.
Yani ödedi parayı. Şimdi ben bu soruya kendim bizzat benden cevaplayayım. Bunu farklı platformlarda, farklı mecralarda elimden geldiğince şey yapıyorum. Şimdi ben eğitim, neden eğitim kısmına geçtim diyecek olsam bunun çok geçmişi var. Fakat benim temel amacım şu. Bir başarı ulaştım, zor ulaştım ve bunları insanlara aktarmak istiyorum. Bu işin pembe kısmı. Bencil kısmım ise şu. Ben sosyalleşmeyi bu şekilde sağlıyorum. İnsanlarla bu şekilde etkileşim kuruyorum. Her gün akşam zaten trade yapıyorken insanları davet ediyorum. Hem gırgır şamata yapıyoruz, bunu çok iyi biliyorsun. Hem de kazanç sağlıyorum. İlk etapta biz bu platformu kurduğumuzda biz bu eğitimi ücretsiz veriyorduk arkadaşlar. Bakın eski yayınlarıma bakın, biz ücretsiz veriyorduk. Para talep etmiyorduk. Ama gelen insanların kalite, gelen insanların yaş grubu, gelen insanların benden beklentileri ve cıvıklıkları belli bir bedel ödemek, bir belli bedel belirledi. Ve gitgide arz talep dengesi oluşmaya başladı, fiyatı da arttırdık. Evet, bu işten para kazanç sağlıyoruz ve bu işten insanlar kazanç sağlıyor. Burada biz eğitim vermiyoruz. Biz burada insanlara para kazanmasını canlı canlı temelden uzmanlığa öğretiyoruz arkadaşlar. Kimseye bir şey zorla verdiğimiz yok. Bir profesyonel bir hizmet almak istiyorsan bunun bedelini ödemek zorundasın. Bu tartışılmaz. Ya bu bedeli profesyonel bir eğitim alarak, deneyim kazanarak alacaksın veya gideceksin piyasalardan paranı kaybederek bu deneyimi alacaksın. Bu sorundan sonra ne ikna etti seni platforma girmeye? Neyi cezbetti? En klik noktan neydi?
Hocam beni cezbeden konu şuydu. Sürekli takip ediyordum. Hep böyle bir etkileşim içerisindesiniz. Hani gruptaki herkesle.
Evet.
Zaten bu hikayelerinizden attığınız Gönderilerden belliydi.
Hı hı.
Otellerdeki seminerlerinizi inceledim.
Hı hı.
Ve dedim ki hani artık gerçekten gerçek bir platform burası dedim.
Hı hı hı.
Katıldım. Dediğim gibi hani bir sene kadar ben bir iş yerinde çalıştığım için.
Bir de şuna dikkat ettim mi? En azından başka bir işim yok. Hani gidip öğret. Akşam kripto dersi veriyor.
Evet hocam.
Evet, verebilir. Bu senin bakış açınla alakalı bir şey.
Evet hocam.
Bana genelde şunu da soruyorlar. Sen hani ne iş yapıyorsun? Asıl ne iş yapıyorsun?
Evet hocam.
Adamlar o kadar alışmış işte gündüz öğretmenlik yapıp akşam kripto eğitim veren, işte forex eğitim. Arkadaşlar benim başka hiçbir işim yok. Ben 14 senedir, 2 senesi kayıp onu geçin. Geri kalan bütün hayatımı finansal piyasalardan kazanç sağlayarak yapıyorum. Başka hiçbir işim yok. Bunu tekrar hatırlatayım. Evet.
Hocam ondan sonra gruba katılma kararı aldım.
Evet.
Katıldım. Daha önce de söylediğim gibi bir sene ben yoğun çalıştığımdan dolayı hiç kendimi veremedim. Son 33 gündür canlı derslere katılıyorum. 17 ya da 18 gün oldu. Sizin yönlendirmeniz üzerine o ilk 10 işlemime girdim.
Hı hı. Peki şimdi ben Dana'nın sorusunu vereceğim.
Tamam hocam.
Onun şeyini vermeyelim.
Tamam.
Şu an mesela nasıl trade? Gün içi al satma yapıyorsun? Nerede daha kendini buldun? Ana hedefin ne? Neye ulaşmak istiyorsun?
Hocam ben tam zamanlı bir trade hayatına ulaşmak istiyorum.
Hı hı.
Uzun vadeli yatırımlar da yapmak istiyorum ama şu an için kendime day trade olarak kısa vadede olarak değerlendiriyorum ve tecrübe kazanmam açısından daha iyi oluyor benim için.
Hı hı. Kısa vade. Hı hı. Peki profesyonel bir eğitim almaya başladığından itibaren sermayeni yüzde kaç arttı?
Hocam şöyle söyleyeyim, gün içerisinde %58 arttırdım. Hani bunun normalde yüksek bir oran olduğunu biliyorum ama gerçekten risk, hani sizin öğrettiğiniz psikoloji yönetimi, tamam.
Hı hı. Hı hı. Şimdi soruya geliyor. Soru geliyor. Tamam. Herkes %50 arttırdım, %70 arttırdım diyebilir. Burada sorulması gereken soru şu. Bakın bu konu, bu verinin mantıklı gelip gelmemesini bir veri gerekiyor. Nasıl yaptı bu adam? Neye dikkat etti? Şimdi bunun cevabını bulmak için güzel bir soru soracağım arkadaşa. Tamam. Çok güzel. %50 17 günde sermayeni arttırdın. Peki bunu nasıl sağladın? Neye dikkat ettin? Yani burada önceden yapmadığın, şimdi yaptığın ne oldu? Neleri doğru kullanabildin ve bu sana bu sonucu verdi.
Hocam öncelikle şöyle söyleyeyim, yatırımlarımı karmaşıklaştırmadım.
Hı hı.
Bildiğim enstrümanlar üzerinde efektif kullanabildiğim araçları kullandım.
Hı hı.
İkincisi eskiden ben kayıpta çok bekliyordum. Dediğim gibi bir işlemde bütün sermayemi de
Hı hı. Eritebiliyordun.
erittiğim oldu. Şimdi sermayemin mesela sizden öğrendiğim kadarıyla %3'ü, maksimum %3'ünü riske atarak işlemlere girdim.
Hı hı.
Buna karşılık bir kayba karşılık 3 kazanç olarak bütün setuplarımı kurdum.
Yani bir pozisyona girdiğin zaman bir kaybı göze alırken 3 kar. Yani 10 dolarlık bir zararı göze alırken 30 dolarlık kar hedefi koyan stratejiler planladın.
Evet hocam, bu şekilde yaptım. Psikolojime Hakim olmaya çalıştım. Dediğim gibi insan para kazanınca orada hani artı görünce yeşil yeşil direkt satmak istiyor ama aslında doğru olanın beklemek olduğunu anladım.
Hı hı. Karı sürmek, yukarı doğru sürmek.
Evet.
Çok güzel.
Çünkü bir işleme girdiğinizde ne kadar kar alabiliyorsanız diğer işlemlerde kaybınızı o kadar karşılamış oluyorsunuz.
Hı hı hı.
Sermayenizi güvende tutmuş oluyorsunuz. Bu şekilde işlemlere girdim ve hani sizin ve diğer hocalarımızın da anlattığı gibi bu kümülatif büyüme olarak hani bir kağıt ve kalem aldım.
Hı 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 hı.
Gerçekten kümülatif olarak büyümenin hesabını yaptığımda hani bir yıl sonra bile ufak sermayelerle hani çok güzel paralar kazanabileceğim farkına vardım ve bu şekilde ilerlemeye başladım.
Hı hı.
Ya bu şekilde 10 işlemimi aldım.
Bu arada güzel bir reklam yapacağım şimdi kendi açımdan. Arkadaşlar, borsada, forex'te, kripto paralarda ilk 1 milyon TL'nizi nasıl kazanacağınızı öğrenmek istiyorsanız, bu hedefi nasıl oluşturacaksınız, bu hedeflere ulaşacak stratejiyi nasıl belirleyeceksiniz, bunu öğrenmek istiyorsanız tamamen ücretsiz web seminerime katılıp orada bu 4 adımlı, 4 basit adımla ilk 1 milyon TL'lik hedefinizi benimle beraber canlı web seminerinde oluşturabilirsiniz. Bu web seminerine katılmak için videonun açıklama kısmına gidin ve oradaki sayfadan kaydınızı oluşturun. Umarım denk gelirsiniz bu web seminerinde ilk 1 milyon TL hedefinizi beraberce oluşturalım diyorum. Soruyu tekrar sana dönüyorum. Big Trade Boss eğitim, bizim akademinin sana kalırsa diğer platformlardan veya diğer şeylerden en büyük özelliği nedir?
Hocam öncelikle şöyle söyleyeyim. Zaten eğitim müfredatımız çok iyi bir müfredat bence.
Teşekkür ediyoruz.
Orada videoları izledikten sonra canlı eğitime katıldığımızda yani siz zaten anlatıyorsunuz. Aynı zamanda canlı trade yapmak gerçekten hani sizin izlerken bile insanı psikolojik olarak çok rahatlatıyor.
Hı hı.
Çünkü dediğim gibi benim en büyük sorunum kazançlarımda bekleyemiyordum. Mesela orada evet.
O yeşili görünce direkt çat diye kapatıyor.
Evet hocam, sizin mesela orada rahat bir şekilde hedefe gitmesini izlemeniz, yani kayıpları ben göze aldım deyip rahat bir şekilde oturabilmeniz beni çok cezbetti ve gerçekten ben önceden tam zamanlı yapabileceğimi hiç düşünmüyordum.
<laughs>
Ama şimdi üzerine biraz daha koyarak kısa süre içerisinde tam zamanlı olarak hayatımı bununla idame ettirebileceğimi düşünüyorum. Yani bence insanların hani çekincesi gerçekten olmaması lazım. Benim vardı söylediğim gibi hocam. Ama girdikten sonra gerçekten işler değişiyor. Hani 33 günümü vererek hani böyle bir büyüme elde ettim ve bunu bilinçli olarak yaptım.
Hı hı.
Hani işlemleri sizinle de paylaştım, siz de baktınız.
Evet.
Hani ben çok memnunum hocam, öyle söyleyeyim.
Evet, güzel.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Şimdi şöyle bir şey söylüyorum. Arkadaşlar, toparlayacağım. Çok da vaktini almayacağım kimsenin. Big Trade Boss eğitim platformu sadece bir eğitim platformu değil. Gerçek piyasalarda size nasıl trade yapıldığını söylemek yerine
Evet.
Bunun nasıl yapıldığını canlı eğitimlerde yaptığımız bir platform. Başka platformlarda veya etrafınızda gördüğünüz eğitim platformlarında karşılaşmayın. Bizim ağzımızdan çıkan her cümlenin canlı eğitimlerde gerçek bir parayla, gerçek ticaretle yapılmış bir sonucu vardır. Bu yüzden bizim farkımız açık olmak gerekirse ben burada olduğunu düşünüyorum. En azından ekip içerisinde güzel bir sinerji var. Herkes birbiriyle paslaşıyor tabiri caizse. Peki eğitim maliyetini çıkardığını düşünüyorum. Ben de <laughs> öyle söylüyorum.
Çıkardım hocam. Ve şunu da eklemek istiyorum hocam. Hani sizin de müsaadenizle. Canlı trade yaparken bize işlem fırsatı var mı diyorsunuz mesela. Bizi korkmadan söyleyin diyorsunuz. Gerçek hesabınızdan kaybı göze alarak işlem açıyorsunuz.
Evet. Evet, ben şunu da yapıyorum. Mesela diyorum ki hani Ömer yatırım fırsatı var mı diyorum. İnsanlar buna ilk etapta alışamıyor.
Evet hocam, ben çok çekiniyordum.
Ulan şimdi söyleyeceğim. Ulan hani işlem tersine gidecek.
Evet.
Ama gönderiyor. Analizini yorumluyorum. Nereden girilmesi gerektiğini belirliyorum. Oradan giriyoruz. Kazançsa kazanç, kayıpsa kayıp. Bu kaybın neden olduğunu ve nerelerde hata yaptığımızı analiz ederek aslında yatırımcının para kaybetmeden deneyim kazanmasına.
Evet, çok güzel tecrübe oluyor hocam.
Evet.
Benim için
Yoksa ben sabah akşam gelirim. Kardeşim onu oradan oraya çekeceksin. Bunu buradan buraya çekeceksin. İşte 4 gün bekleyeceksin. O onu kıracak. Ya kalk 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 kalk.
evet hocam.
Amacımız ne? Bizim amacımız para kazanmak. Nasıl kazanmak? Kolay kazanmak.
Evet hocam.
Şimdi bu değil mi abi? <laughs> Ya şimdi olayı çok dramatikleştirmenin manası yok. Ama işte para kazanmak. Nasıl kazanmak? Kolay kazanmak. Ne yaparak kazanmak? Yatarak kazanmak.
Evet hocam.
Tamam, ben de bunun anahtarını veriyorum arkadaşlar. Ben konuyu burada toparlıyorum. Son var mı eklemek istediğin?
Teşekkür ederim hocam.
Ben şöyle söylüyorum. Her videoda söylediğim gibi kazancımız bol olsun. Bu okey, bu kabul edilebilir. Ama en önemlisi her ay olsun, düzenli olsun, sürdürülebilir olsun ve nasıl olsun, kolay olsun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.